Bana bir çare söyle.
Ondan hiçbir şeyi saklayamazsın ki. <laughs> O her şeye şahit. Senin hadisene benzer bir hadise Tebük Harbi'nde zuhur ediyor. Allah Resulü Tebük'e harp olacağını mücahitlere söylediğinde mücahitlerin hepsi aşka tutulup bu cenk meydanında bu mücahitler ordusu içerisinde yer almak için koşturmaya başlamışlardı. Katılımın çok fazla olmasından dolayı Allah Resulü aileden bir kişinin katılmasını istedi. Said bin Abdullah radıyallahu anh de koştu ve bu güzide güruhun içerisine katılmak için ismini yazdırdı. Said radıyallahu anh'in bir de kardeşi vardı, Salebe. O da çok istiyordu ama ne yazık ki kardeşi Said ondan daha evvel davranmış ve çoktan ismini yazdırmıştı. Said radıyallahu anh kardeşini teselli etti ve hanımını ve çocuklarını ona emanet etti. Salebe radıyallahu anh yemiyor, yediriyor, içmiyor, içiriyordu artık. Çünkü kardeşi Said ve başta Resulullah aleyhisselatü vesselam ve güzide ashabı çoktan Tebük'e sefere çıkmışlardı. Bir gün Salebe radıyallahu anh'in yanına şeytan-ı lane geldi. Ey Salebe! Şu perdenin arkasına bir bak. Bak neler göreceksin. İşte o an şeytan-ı lane Salebe radıyallahu anh'e galebe çalmıştı. Salebe yürüdü perdeye doğru ve perdeyi araladı. Perdenin arkasında kardeşi Said'in hanımı uygunsuz bir vaziyette bulunuyordu. Said'in hanımı çok utanmıştı. Hemen Salebe'ye şöyle dedi. Salebe, ne yapıyorsun Salebe? Sana verilen emanete hıyanet ettin. Sen, sen günah çukurlarından birine düştün Salebe.
Salebe radıyallahu anh bir an gaflet uykusundan uyandı. Ama, ama iş işten geçmişti. Yapmıştı bir hata. Şimdi, şimdi kardeşi Said'in yüzüne nasıl bakacaktı? Duramadı. Dağlara doğru kaçtı Salebe. Salebe dağlara doğru kaçtı. Eyvah diyordu. Eyvah! Ben mahvoldum. Eyvah! Ben emanete hıyanet ettim. Ey Rabbim! Sen Rahman ve Rahim isminle tecelli ediyorsun. Kulun Salebe ise günah çukurlarından birine düştü. Eyvah diyordu Salebe. Ağlıyordu. İnliyordu Salebe. Ama iş işten geçmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mücahitlerle beraber Tebük Harbi'nden dönüyorlardı. Bütün mücahitlerin kardeşleri onları Medine'nin girişinde karşıladılar. Hepsi seviniyordu. Yalnız karşılamaya gelen kişiler arasında bir kişi yoktu. Salebe. Salebe radıyallahu anh bu karşılamaya gelenler arasında ne yazık ki yerini alamamıştı. Utanıyordu Salebe. Resulullah aleyhisselatü vesselam Salebe'nin yokluğunu fark etti. Kardeşi Said'i yanına çağırdı. Said, kardeşin Salebe nerede? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bilmiyorum. Öğreneyim inşallah sana haber getireyim dedi. Hemen evine koştu Said. Hanım, hanım, kardeşim Salebe nerede? Hanımı boynunu büktü. Said, kardeşim Salebe günah çukurlarından birine düştü. Nerede şu an Salebe? Dağlara doğru kaçtı dedi. Said radıyallahu anh yollara düştü. Oraya baktı yok. Buraya baktı yok. Buraya baktı yok. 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 Salebe yok.
Tam ümidini kesecekken Salebe'yi buldu. Ağlıyordu Salebe. Secdeye kapanmış ağlıyordu. Eyvah diyordu, eyvah! Ben mahvoldum. Ey Rabbim! Ey Rabbim! Sen, sen Rahman ve Rahim isminle tecelli ediyorsun. Bense günah batağına düştüm. Kardeşi Said, Salebe'nin omzundan yakaladı. Salebe, kalk kardeşim, haydi yürü gidiyoruz. O da ne? Salebe kimin sesini duyuyordu öyle? Kardeşi Said gelmişti. Şimdi kardeşi Said'in yüzüne nasıl bakacaktı? Öyle ya, nasıl bakacaktı Said'in yüzüne? Başını secdeden, utancından kaldıramadı. Gelemem ey Said. Ben senin yüzüne bakamam ey Said. Kardeşin Salebe mahvoldu. Said radıyallahu anh ısrarcıydı. Yürü, yürü gidiyoruz Salebe, Resulullah seni bekliyor. Baktı ki Salebe kurtuluş yok. Ey Said dedi. Bir şartla gelirim. Bir şartla gelirim ey Said. Bir köle sahibinin yanında nasıl giderse ancak o şekilde giderim. O da yetmez. Ellerimi zincirlerle boynuma bağlarsan ve beni Medine'ye kadar sürükleye sürükleye götürürsen ancak öyle gelirim. Said radıyallahu anh baktı ki kardeşi Salebe sözden anlamıyor. Medine'ye tekrar döndü ve zincirler getirdi. Kardeşi Said'in ellerini zincirlerle boynuna bağladı. Said radıyallahu anh Salebe'yi zincire vurduktan sonra sürüklemeye başladı Medine'ye doğru. Sürükleye sürükleye Medine'ye götürüyordu. Yolda Salebe radıyallahu anh'in kızı Hamsene ile karşılaştılar. O da ne? Kardeşini amcası zincirlere vurmuş sürüklüyor. Hiçbir şey söyleyemedi. Peşlerine düştü. Medine'ye geldiklerinde Salebe radıyallahu anh hala ağlıyordu. Dedi ki kardeşi Said'e, Said, önce, önce Ebu Bekir'e gidelim, Sıddık-ı Ekber'e. Olur ya günahkar kardeşine bir kurtuluş yolu bulur.